Yüzbaşım.
Bunu bana söylemeliydiniz.
İçeri gel yüzbaşı.
Bunu saklamaya hakkınız yoktu.
Bunu konuşmak için burası uygun yer değil.
O evimi tarıyor. Evime telefon ediyor ve benim bundan haberim olmuyor, öyle mi komutanım?
Yüzbaşım bir sakin ol. Otur önce.
Bunu bana söylemeliydiniz.
Yüzbaşım. Kaan. Bir geç otur.
Bu delikanlı bahsettiğin yüzbaşı olmalı. Dur bakayım neydi? Ha, Bozok yüzbaşı. Öyle mi evlat?
Komutanım.
Kaan. Ben bunu burada şu anda seninle tartışmayacağım. Çünkü makul davranmıyorsun.
Makul? Makul mü?
Kaan, o şartlarda yapabileceğim başka bir şey yoktu.
Komutanım, annem ölebilirdi. Kız kardeşim ölebilirdi. Bayram'ın ailesi ölebilirdi.
Yüzbaşı yeter.
Babamla ilgili her şeyi biliyordunuz. O zaman şunu da iyi bilin. Madem o <laughs> avlamaya devam ediyor, bundan sonra kendi işimi kendim hallederim. Ve bundan dolayı olabilecek hiçbir şeyden ben sorumlu değilim.
Öyle mi?
Öyle komutanım.
Onlara bak. Bak onlara! Karım ve çocuğum. Onlar öldürdü. Ve ben o günden beri onların intikamını düşünmeden tek bir saat geçirmedim. Tek bir saat. Ama biz omzunda yıldız taşıyan adamlarız. Bizim tetiğimizi sadece yasa çeker. İntikam çekmez. Sadece yasa.
Yaşadıklarınız için gerçekten çok üzgünüm komutanım. Ama ben ne yapayım? Doğru olan bütün bunların üstüne gidip uyumam mı?
Sana bir öğüt Kaan oğlum. Eğer sefere çıkıyorsan kılıcından önce aklını çekeceksin.